Merhabalar dostlar. 1 Aralık 2025 arkadaşlar. Aralık haftanın ilk gününde fırsat olabilecek hisseler demiştik. Fırsat olabilecek hisseler resmen fırsat oldu. Bakın bu listeyi 29 Kasım 2025 yani cumartesi günü arkadaşlar yayınladım bunu. Dedik ki bakın tabi bunları üyeler özel olduğu için üyeler özel arkadaşlarımız görebildi bunu arkadaşlar. Borleso, Kuargant ve Gezionomi. Diğer arkadaşlarımız bunları yıldız yıldız gördü. Bakın arkadaşlar ne dedik? Borleso, EAHO ve Gezionomi. Bunları arkadaşlar şu andaki değerlerini göstereceğim. Hemen bakın nedir ne değildir diye. 5.37, 3.35 ve 68.25 arkadaşlar. Bakın ne görüyoruz arkadaşlar? 5.37 olan 5.84'ü gördü arkadaşlar. Devam ediyor. Tavana yakın gidiyor. Bakın şurada 8.75. Kuagranit tavana yakın gidiyor. Tavan daha doğrusu %9,85. Gezinomi'de 9,96. Bakın fırsat olacak demiyoruz arkadaşlar. Fırsat olabilecek diyoruz. Çok şükür yanıltmadı. Bunu açık vaziyette kimler gördü? Bakın aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da YouTube'daki arkadaşlarımız, TikTok'tan da profil sayfamdan abone olan arkadaşlar bu hisseleri arkadaşlar görme şansına sahip oldu. Tabi bu hisseleri herkes görüyor arkadaşlar da fırsat olup olmama ihtimallerini arkadaşlar bu arkadaşlarımız görebildi. Hayırlısı, bakın bu tür videolar arkadaşlar ara ara yayınlıyorum. Üye olursanız YouTube'dan arkadaşlar veya TikTok'tan abone olursanız bunları görme şansına sahip olursunuz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.